Evet arkadaşlar, bugün Ömer kardeşim ve ben Sucukmen Şarküteri'deyiz. Bugün sizlere el açma yufka nasıl olur onu göstereceğiz. Evet, işte el açma yufka, el açma yufka. Aynen Ömer Bey, Ömer kardeşim yardımcı olalım. El açma yufka böyle görmüş olduğunuz gibi kadifemsi olur. Şu şekilde kadifemsi olur ve gördüğünüz gibi el açma yufkamız yanık değil. Gayet güzel bir rayası var. Her el açma yufka denilene inanmayınız efendim. İşte el açma yufka şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olur. Yufkalarımız her gün günlük ve tazedir. Şöyle gösterelim. Şöyle havaya atalım. İşte yufkamız. Bakın, bakın yufkanın güzelliğine bakın. Allah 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 Allah. İşte İzmir'de tek el açma yufkayı satan Sucukmen Şarküteri'dir. Buyurun gelin ve Türkiye'de olmayan bir fiyat sunuyoruz. Kilo fiyatımız 85 lira. Evet, Ömer kardeşimiz gördüğünüz gibi yufka çok hoşuna gitti. Habire açıyor, kapıyor yufkaları. Çok teşekkür ediyorum Ömer kardeşim. Sizleri bekliyoruz. Yufka lezzetini burada tatmanız dileğiyle. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz. Sucukmen Şarküteri'deyiz. Buyurun, bekliyoruz.